Bak eleştiriye bak e, ben geçen de programda söyledim, şimdi de söylüyorum. Benim gelin bir şey yetiştirmezse hepinizden özür dilerim.
Hı.
Veyahut da istediğimiz kimi o alınmamışsa yine özür dilerim. Derim olmuş ya böyle ederim ya.
Kabullenir miyim diyorsun olmadığını?
Ederim. Niye etmeyeyim ki?
He, İnşallah öyle olur.
Ama güveniyorumsa yemeğine.
Göreceğiz.
Yemek süper dört dörtlük olmuşsa, yok bunu boşuna eleştiri yaparsınızsa o zaman erkek Fatma orada öyle oturmaz.
E yani o ayrı.
Masa masa gezer herkesin tabağını. Bu böyle değil de böyledir der.
Hayır biz Saadet Hanım biz yarıştığımızda benim gelinim kocaman kocaman salatalıklar doğramış.
Efendim.
Zuhal Hanım'a gitti.
Benimki de öyle.
Dedim ki bu ne ya, bu ne? Bir de Zuhal Hanım'a gitti.
Önce kendisi eleştirdi gelinini, evet.
Heh. Ben eleştirdim, eleştiririm.
Hmm.
Burası bir yarışma programı mı yarışma?
Evet, doğrudur.
Olmuş olmuş, olmamış olmamış.
Evet.
Peki Ayşe Hanım, olmuş mu ana yemeğimiz?
Kızmaya ne gerek var?
Ee, Zuhal Hanım, e, firik pilavı biraz sert olmuş, yağsı az olmuş, et de biraz tuzlu geldi bana.
Diri mi geldi size de? Salata?
Ee, salatadan korkuma yiyemedim, dişimin e, rahatsız eder tekrar diye e, taş şey yaptığı için hani. O yüzden salatadan aldım, salatanın hafif tuzu eksik. Zaten marul, salatalık normal, hafif tuzu eksik, ekşiliği falan güzel.
Hmm. Nermin Hanım'a döneyim.
Basit bir şey yani.
Salatayı beğendim.
Hmm.
Büyük olmasına rağmen tadı falan güzeldi, tuzu falan. Bu biraz çiğ kalmıştı. Dişime dokunuyordu.
Firik pilavı diri.
Evet. Herhalde şu içine firik dediğiniz herhalde o biraz sert kalmış.
Hmm.
O öyle canım, o öyledir.
Normalde şeyin şehriyesi falan pişmiş.
Onun pişmesi öyle.
Firik çok da öyle yumuşak olmaz zaten.
Lapa değil o.
Ama tabii ki pilavın bütünü diri kalmışsa firik diri kalmış diyorlar.
Ha onu yok. Firik diri kalmış bence.
Taş geldi hanımefendinin ağzına.
Çünkü öbürleri pişmiş zaten belli.
Kaçmış olabilir.
Firik dediğiniz şey pişmemiş bence sadece. O, o dokunuyor sadece. Normalde şehriyesi falan pişmiş.
Belen tava.
O güzel olmuş, beğendim.
Evet. Peki verelim ana yemeğimizi. Tatlı neydi canım?
Künefe.
Künefe. Ha bak şimdi mesele ciddi. Künefe deyince bir duruyoruz.
Bakalım.
İddialı bir tatlıdır. Hemen herkes yapamaz.
Evet, herkes yapamaz künefeyi.
Ee, yapıldı mı da eğer de hakkı verilmişse çok da güzel bir tatlı olur.
Evet.
Bana göre de e, riskli bir tatlıdır.
Evet.
Donmaması lazım içinin peyniri. Künefe peyniri olmasını tercih ederiz. Tabii ki has orijinal.
Tabii.
Ee, e, tabii ki sıcak olması gerekir.
Sıcak olması.
İnşallah da öyle olur. Şimdi bakın, bazı eleştirilere ben de katılıyorum ara ara size.
Tepsiyi getir bir tane.
Bazılarına katılmıyorum. Katıldığım nokta evet, pilav biraz daha pişmek ister. Tabii ki bir pirinç pilavı kadar pişmez. Firik birazcık daha diridir ama bu kadar olmamalıydı. Bir, ikincisi
Biraz da yağsı.
Kayınvalidem savunuyor ama onlar kayınvalidemden daha baskın çıktılar. Kayınvalidem bile onlara baş edemedi yani. İnşallah künefemi beğenirler.
Zuhal Hanım bir şey söylemek istiyorum. Son kez söyleyeceğim. Bu fenomenler haftası mı? Fenomenler haftası. İki.
fenomenler hastası olacağız, evet.
He, haftası. <laughs> Şimdi biz iki gündür yarışıyor muyuz?
Oo, evet.
Yarışıyoruz.
Oh, künefe geldi.
Ama böyle iki gündür o masayı gördüm mü?
Sağ ol canım.
Görmedim.
Bu arada künefeler güzel görünüyor. Özel künefe kaplarında geldi.
Ya herkesin e, yarın yani belli olacak zaten iyisi kötüsü nasıl olmuş nasıl olmamış herkesin işi ama günahtır yani öyle bak yani çok şey yapıyorlar bak inan ki az önce yani kız
E tabi.
Ya muhtar hanım, muhtar hanım olmuş da, pardon muhtar hanım olmuş da olmamış mı dedik?
bayılacak sıcak üstü mutfak kapalı her taraf. Buyur. Yok yok de olmuş olmamış.
He? Olmuş da olmamış mı dedik? Ama söyleyeceğim, niye böyle diyorsun?
Söyleyeceksin canım sen de söyleyeceğim yarın sen de söyleyeceksin tabii tabii.
He, söyle. Olmuş da olmamış mı dedik yani.
Yani.
İki gündür fenomen masası görememiş. Kendi gününü de göreceğiz bakalım. Böyle diyenler genellikle fos çıkıyor.
Gelecek inşallah, gelin uyuşuk.
E gelin ancak sıcak sıcak getiriyor size. Soğuk olursa bu yenmez zaten. Künefe sıcak yenir.
Tabi donmaması lazım yani.
Yani onun için yoksa vallahi arka arkaya Allah razı olsun gitti geldi yani kız hiç onu şey yapmayın.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sunumu güzel. Hmm, dondurma koymuşsun üstüne.
Evet.
Tamam canım, eline sağlık, bakalım yiyelim.
Afiyet olsun.
Konuşalım üzerine. Zaten herkes künefeyi biliyor. Çok da söylenecek bir şey yok. Ama nasıl olması gerektiğiyle ilgili tabii ki yorumlarınızı dinleyeceğiz.
Bu yanmış mı acaba? Benim künefem yanmış.
Yanmış mı? Yanmış mı?
Kayınvalidesi daha fazla yanmış da yəqin yanıq ona qoydu. Bak bak benim künefeme bakın yanmış.
O tabağın
Bir de yanık tadı verir.
Yanmaz yanmaz. O
kenarları biraz.
Ve yanık tadı verdi var ya.
öyle bunun özelliği öyle canım özelliği.
Yanık tadı. Aa, aa.
Bence künefe yanmamış.
Ben göremiyorum buradan.
Yok, bir kere künefenin kokusu yanık çıkmaz.
Kenarları yanmış olabilir hani yufkaları.
Bak bak Zuhal Hanım bak.
Yufka ya.
Aa, o siyahlıklar ne? Bir tek sende var o kenarında.
Bu kayınvalidesinin üstünde de var bak bak.
E, kenarda ile olacak. Bu ince ya. Bunlar ince ya.
Ha.
Üzerinde de var bak yanık. Bir tane bende değil.
Ayşe Hanım ve benimkinde öyle bir şey yok.
Fırının arka yok.
Bak benimkine bak yalan mı söylüyorum?
Yok hayır gördüm, estağfurullah, tamam.
Yok. Yani yanık.
Ben bunu fırında pişirmedim. Ben ocakta pişirdim.
Ocakta pişirdiği için ha, ocakta,
Ocakta pişiriyor bu.
Ha, biraz o, o köşeyi fazla ocağın kenarı
fırında değil.
Olabilir.
Ha,
Evet.
gelmiş
olabilir yani.
Ocakta
olabilir.
Ha, biraz gelmiş olabilir.
pişirdim yani. Ben fırına
Ama
Tadında var mı
atmadım.
ama
ama o önemli.
Tadında var.
yenmeyecek kadar gör.
Aa, yanık tadı var mı?
Hı, tadında var. Vallahi tadı var.
Ha biraz kenarları olur.
Bir de ortasından yiyin bakın.
Tadında nasıl var acaba?
Efendim.
Tadında nasıl yanık var acaba?
Ee, ağzıma hemen ben zaten o kadar dikkat etmedim yanığına. Tattığım zaman hemen dikkat ettim ki bu ne yanık tadı diye. Ama ortasından yemedim bir bakayım.
Aa.
Bence yanık değil ama.
Hadi ortasından da iyi bakayım. Bakayım ne mahana.
Evet, ortasından da iyi.
Hadi ortasından da iyi.
Bazen kenarı öyle ateşe çok gelen yere biraz fazla pişebilir.
Bu künefedir. Bu fırına atılmadı. Bu ocakta pişti.
Ocakta.
İlla ki olacak. Bunlar ince. Tabii ki.
Peki bu nasıl olmuş?
Yok olmamış.
Oo.
Zuhal Hanım, şimdi ben yorum
Ben beğenmedim.
Olmamış diyor. Bir saniye.
yapabilir miyim?
Olmamış mı?
Tamam.
Yok yok. Asla. Yemişim tatmışım biliyorum yani.
Asla diyor.
Olmamış.
Eyvah eyvah. Buyur Gülsüm Hanım.
Şimdi bu künefe olmamış. Künefe demeye bin şahit ister. Neden diyeceksiniz? Çok kalın olmuş bir. Künefe ince olur. Hatay'a gittim. Özellikle künefe yiyorum.
Bu kalın mı daha? Bu kalın mı?
Kalın.
Hiçbir şey demiyorum.
He, kalın olmuş, tam pişmemiş. Bakın içi çiğ. Kalın olduğu için içi çiğ.
Hı.
İşte canım benim gör gel gel. Gel Cemile gel. Tamam bak bu çiğ değil mi canım benim? Bu ince olacak.
Çiğ değil bence.
Kenarları yanmış, içi de çiğ.
Böyle nar gibi kızaracak, nar gibi.
Biri yanık diyor, biri çiğ diyor.
Önüme künefeyi koyduğunda ye beni, ye beni diyecek.
Daha nar gibi, nar gibi vallahi, nar gibi olmuş.
Ben tatlıyı severim.
Bu ne diyor?
Bu beni kaldır önümden diyor. Bak işte
Allah Allah.
Çok kızarsam yanık oldu diyorlar.
yalan mı konuşuyorum?
E, yanık dedi.
Biraz e,
Bir şey.
Ha
Ama ben
Orası
bak bak.
pişmemiş
da çiğ dedi.
Cemile Hanım bak, Zuhal Hanım da baktı.
bıraksam çiğ oldu diyorlar.
Ben niye yalan söyleyeyim ki?
Tamam, ben size bir şey demiyorum.
Bak yanıqdır.
Kenarı yanmış olabilir diyorum
Canım benim, illa olmuş.
Aha.
ama onun çiğ demesi, Gülsüm Hanım'ın çiğ demesi
Bu ocakta pişti, ocakta, fırında değil. Fırında olursa sert olur.
Olabilir.
Sert olur.
Muhtar, muhtar hanım ocakta da pişse.
Bu ufak, azar, azar, azar altını çeviriyorsun.
Ben bildiğim kadarıyla bu uzakta olur. Biz gittiğimizde bizim gözümüzün
Muhtar hanım ocakta da
Efendim?
önünde bir de yapır.
pişse bu ince olsaydı, ince olsaydı böyle iyice bastırmamış, anladın mı? İnce olsaydı nar gibi kızarırdı. Böyle iyice bastırmamış.
Yarın inşallah sen yaparsın, bastırırsın.
Peki Ayşe Hanım?
İnşallah.
Eline sağlık.
Ee, biraz e, şerbeti e, böyle tam koyu kıvamında e, olamamış. Yani ama yine de bize göre şekeri güzel. Ortası biraz pişmemiş. Ortası pişmemiş.
Sizinki de mi öyle?
Ortası biraz pişmemiş.
Peyniri meyniri nasıl?
Pe ha, onu söyleyecektim Zuhal Hanım.
Erimiş mi? Güzel mi?
Peynirini beğendim. Yani bilmiyorum e, künefe peyniri diye mi aldınız?
künefe peyniri evet.
Evet, şey güzel, peynirin tadı güzel. Künefe biraz daha pişseymiş, peyniri biraz daha kuru olurdu içinde ve güz- daha güzel olurdu. Bu peynirin biraz kendini daha çekip daha kuru olması gerekiyordu.
Tak maskeni Nermin Hanım, sona kaldın yorumlarda tatlı için.
Ben beğendim, güzel olmuş bence.
Beğendin.
Evet.
Afiyet olsun.
Yani Allah var, güzel olmuş.
Güzelce kızarmış yani bana gelen.
Bana gelen kızarmış pişmiş diyor.
Bana da gelen kızarmış Zuhal Hanım.
Evet, sizinki de bayağı bir.
Heh, nar gibi vallahi.
Evet, tatlılarımızla yedik.
Ellerine sağlık.
Fenomenler haftasında bugün Cemile yarıştı. Gelsin bakalım puanlar.
Dünkü geline kayınvalidem altı vermiş. O Nermin Hanım'dan yüksek puan bekliyorum. Ayşe Hanım'dan da e, dişinde taş çıkmış. Onun için puan kırırsa hiç kabul etmiyorum. Puan kıramaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.